Merhabalar, ismim Semih Dağdeviren. FNSS'te ARGE, öz kaynaklı ARGE projeleri ve teknoloji yol haritası yönetiminden sorumluyum. Arkamda görmüş olduğunuz hibrit güç grubu paketi geliştirilme projesinde de proje yöneticisi olarak görev alıyorum. Bu araç FNSS'in 20 tona kadar Kaplan platformunda sergilediği hibrit güç grubu geliştirme projesinin sonucu. Burada seri hibrit bir mimari kullanıyoruz araç üzerinde. Yani araç üzerindeki jeneratör, içten yanmalı motor, alternatör vasıtasıyla araç üzerindeki kurulu bataryaları şarj ediyor ve bu bataryalardan enerjilendirdiğimiz elektrik motorları da aracı sürüyor. Hibrit teknolojisi son senelerde hızla gelişmekte olan bir teknoloji ve bunun askeri konsepte de bazı artılar yaratabileceğini düşünüyoruz. Örnek vermek gerekirse hızlı yüksek ivmelenme kabiliyeti sahada aracın tehditlerden daha hızlı uzaklaşmasını sağlayabilecektir. Yine sessiz operasyon kabiliyeti, elektrik motorlarının düşük sesle çalışması, sessiz intikal esnasında sesi takip edilebilirliği minimuma indirmek, ısıl izi minimuma indirmek için büyük bir avantaj olarak gözüküyor. Yüksek enerjili kule sistemlerinin entegrasyonu için hibrit araçlar daha uygun bir altyapı sağlıyor. 800 volt yüksek voltaj altyapısıyla. Tüm bu avantajlardan faydalanmak için biz de FNSS olarak 20 tona kadar başlattığımız çalışmaları uzun dönemde büyük 60 ton daha ağır sınıflara yayacak şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.